Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncuları Cenk Torun ve Mahasina Marabat'tan yepyeni kamera arkası görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğeni paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, iyi seyirler, sağlıklı kalın, mutlu kalın.